Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper video ile karşınızdayız dostlar. Emirhan'ın kadrosunu kuracağız. Peki Emirhan'ın kadrosu nasıl bir kadro? Başlıkta da gördüğünüz gibi yine herhangi bir coins harcanmamış. Etkinliklerle ancak coins alarak bir şeyler alınmış. Coins biriktirerek bir şeyler alınmış. <clears throat> Pardon. Arkadaşlar böyle bir hesap Emirhan'ın hesabı ve bugün kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. 0 TL'lik kadroyu sıfırdan kuracağız. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. <clears throat> Bir şey söyleyeceğim. Bak <clears throat> boğazım niye böyle oluyor biliyor musun? Sebebi şu. Günde 4 tane video çekiyorum ve hala yetişemiyorum arkadaşlar. Hepinizin kadrosunu kurmaya çalışıyorum ama çok fazla DM geldiği için maalesef yetişemediğim oluyor. Lütfen o kişiler gönül koymasın. Biz bugün ne yapıyoruz? 0 TL kadro kuracağımız için biraz daha kadro mühendisliği yaparak kurmamız gerekiyor. Hemen şöyle kontrol edelim. Bu arada öncelikle herhangi bir paralı menajer var mı? Yok. Gördüğünüz gibi bunların hepsi GP ile alınan menajerler. Şimdi hemen şöyle 72'lik kaleciye basalım ki bakalım 0 TL'lik kadroda 0 TL'lik coins harcanmış bir hesapta ne kadar seviye antrenmanı vardır bunu kontrol edelim. Seviye antrenmanı gayet iyi. 11 tane 10.000, 7 tane 4000 ve 19 tane binlik bir seviye antrenmanı olduğu görünüyor. Güzel, yani zorda kaldığında birini fulllemesi gerektiğinde fullleyebilir. 3 milyon 800 GP'si var. Bu da ne demek oluyor? Ya uzun süredir bu oyunu oynuyor ya da bir şekilde etkinlikleri bayağı iyi sağlam yapıyor anlamına geliyor. Genelde 0 TL'lik kadrolarda biliyorsunuz GP bu kadar olmuyor. Siz lütfen yorumlara şunu yazar mısınız? Eğer kadroyu gerçekten coins almadıysanız ve ne kadar GP'niz var şu anda yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edeceksiniz. Yorumlarınızı okuyor olacağım. Şimdi baktığımızda hemen geldik, tekrardan kontrol edelim. Beceri antrenmanı diyorum dostlar. Beceri antrenmana baktığımızda toplam 13 tane daha kullanılmamış. <clears throat> Oğlum benim boğazım ne oldu böyle ya? 13 tane beceri antrenmanı olduğu görünüyor. Bastım tekrardan son kez. Bakalım öğe olarak sözleşme yenileme öğesi kaç tane? Toplamda 10 günlük 43 tane sözleşme yenileme öğesi olduğu da görünüyor. Bence şu ana kadar şu bölgede geçer notu aldı bu şeylerde diye düşünüyorum. Yukarı doğru çıktık. Şu anda kalecilere baktığımızda destansı Oliver Kahn'ı kıstırmış. Eskilerden kalma karttan da, ya eski dediğim böyle milattan önce 2 yıllık kart değil. Oliver Kahn'dan daha önce Peter Cech de var. Neuer var, Ederson var. Rating olarak en yüksek 4 kalecisi bu. Biz tabii ki de buraya Oliver Kahn'ı alıyoruz. Bu arada 4-1-4-1 dizilişini bırakmış bize. Bazı dönemlerde hani taktik denediğimiz oluyordu. Bu 2 OOS'li 4-1-4-1 taktiğinden çok memnun kalmıştık. Hala mobilde işliyor mu? Bunu da yorumlara yazarsanız en azından hani benim dışımda maç daha fazla yapan kardeşlerim de hani bundan yararlanırlar. İyi taktikleri birbirimiz arasında paylaşarak daha da böyle bir şekilde hani en azından yabancılara karşı maçlarımızda çok daha başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. Peter Cech'i geçtim. Neuer var, Ederson var. Kaleciler konusunda zaten bir destansı var, bir epik var. Geri kalan Neuer de fena değil. Bakıldığında kaleci konusunda bence bir sıkıntısı olan bir hesap değil.
Şimdi stoperlerinde kimler var? Oha, bu nasıl 0 TL? Maşallah. Maşallah diyoruz. Dostlar hemen bak yorumlara ben inanmıyorum 0 TL olduğuna şey yapmayın. Olur, adam atar, bir sakin olun, bir dakika dur. Birazcık sakin olun. Dostlar Maldini'yi geldim buraya aldım. Bir de Puyol'u aldım. Şimdi ya normalde hiç böyle bir 0 TL hesap görmediğim için hani başlangıç olarak yani hani başlangıç olarak evet forvette olabilir, kanatta olabilir. Toplam takımda 3 tane destansı olabilir. Ama ilk 3 kartımızın destansı olması ve bu şekilde başlamamız açıkçası mobilde çok da böyle rastladığımız yani 0 TL ile kurulan bir kadro için başladığımız bir şey olmadı. Çok ilginç bir şey oldu. Bakalım devamı nasıl gelecek çok merak ediyorum. Tabi devamında da aynı bu şekilde gelirse, çünkü destansı son dönemlerde gelen kartlar olduğu için insan bir müddet sonra ya bu inanılmaz şanslı bir hesap ya da bu bizi mi yiyor ya? Yani Emirhan bizi mi yiyor falan durumuna gelmiş olabiliriz. Bakalım neler olacak. Bu kartların yanı sıra De Ligt var, Marquinhos var, Upamecano var. Açıkçası hani De Ligt ve Marquinhos da oyunun hani çok da böyle geri kalan kartları değil diye düşünüyorum. Yukarı doğru çıktık, bakalım kimler var. Hernandez var. Sağ bek ve sol bek seçeceğiz. Bu arada Irwin var gördüğünüz gibi. Irwin de bu kartının sağ bek ve sol bekte oynayabildiğini bildiğimiz için şimdilik Hernandez çok iyi durumda görünüyor. Buraya en azından şimdilik Irwin al. Oha! Bu ne lan? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? 94'ten 95'e çıkmak nedir ya? Bu burada da 95 olacak. Yani bir rating artan ilk defa bir oyuncu gördüm. Var mı bunun başka bir rating artan başka oyuncu var mı? Yani Boost'u aldığında bir rating artması bana çok tuhaf geldi ya. Bu arada hızlı kontratak şey olarak bakayım. Tamam, hızlı kontratak yani bu arada Maldini 100 olarak fulllemiş. Farklı fullleme yapmış olabilir. O yüzden 100 oluyor. Normalde kadroyu aldığınızda 102. Eğer boss'lu bir teknik direktörünüz varsa 103 oluyor Maldini. Doğru bilgi, kesin bilgi yayalım. Nuno Mendes de var. Yukarı doğru çıktık. Sağ bekte tamam Irwin'i çıkarıyorum buraya. Arnold da bir. Oğlum ne oluyor lan orada bir kademe artıyor. Allah, Arnold da bir kademe arttı. Teknik direktörün şeyi de bu arada yani hızlı kontratak 80. Peki bir şey söyleyebilir miyim? Neden hızlı kontratakta bu menajer? Yani Zitler, neden Zitler değil? Yani hızlı kontrol oynuyorsa mesela en yüksek Zitler. Neden Zitler'i seçmiş? Ben çok merak ettim. Acaba teknik direktörün bir bug'ı var mı? Yani hızlı kontratak 80 abi. 87 orada onun en üst kademesi Zitler'dir. Yani teknik direktörler onun dışında bir şey fark ettirmiyor çünkü. Sadece örnek veriyorum Zitler 5 yıldızlı adaylı sözleşme 5 yıldızlı oyuncuların DP'sini arttırıyor. Diğeri diğer türlü falan filan öyle değişiyor. Onun dışında yani saha içinde bir değişikliği yok. Neyse yukarı doğru çıkalım.
Casemiro'su var. Aa, Joshua Kimmich var. Dostlar bir şey söyleyeceğim. Şu ana kadar yani bu 0 TL'lik bir hesap için yani 0 TL'ye böyle hesaplar kuruluyorsa zaten para harcamanıza gerek yok diye düşünüyorum yani. Arnold'u sağ beke çekmiş. Joshua Kimmich kartı çıkarılır. Onda bir sıkıntı yok. Hernandez oyunu zaten bedava verdiği bir oyuncu. Ama Maldini, Puyol, Oliver Kahn'dan sonra hala kötü gitmiyoruz. Alexander Arnold da bulunmuş yani. Joshua Kimmich'i de yerleştirmiş. Yani Joshua Kimmich bulunur ama sağlam da atmış yani Joshua Kimmich. Kolay değil yani. Yukarı doğru çıkıyoruz. Pedri olabilir. Pedri çünkü biliyorsunuz ki oyunun 5 yıldızlı adaylı sözleşmesinden gelen, aynı şekilde Bellingham oyunun adaylı sözleşmesinden gelen oyuncular. Yani buna her türlü inanırız. Bunda bir sıkıntı yok. Yukarı doğru çıktık bakalım. Arda Güler, bu çok eski bir kart bu arada. Griezmann'ın 94'lük kartı eski bir kart. Bruno Fernandes'i de bulmuş bu arada. Sağ kanat oynayabiliyor mu? Oynayamıyor. Buraya koyduğumuzda Bruno Fernandes'i Bellingham oynayamayacak. Onu ayarlarız. Hatta şöyle yapabiliriz isterseniz. Bruno Fernandes sonuçta ya aslında Bruno Fernandes gerçekten iyi hani tasarım bir kart ama oyunda maalesef ki hani kullanılmıyor. Bilmiyorum, birçok kişi kullanmıyor. Bellingham'dansa şuraya Kaka'yı alabiliriz. Kaka'yı ofansif orta saha yaparsak biliyorsunuz ki 100 olacak. Tamamdır. Yapamadım sanırım. 100, onu bir 100 yapalım çünkü arkadaşlar. Onu bir 100 yapalım arkadaşlar biz. Tamamdır. Yukarı çıktık. Garnacho var. Sadio Mane var. Sadio Mane'yi almamız durumunda Sadio Mane burada oynayamıyor. Sadio Mane'yi santrafor kısmına alabiliriz. Biraz daha arttıralım. Felix var. Dennis Bergkamp var. Oğlum Dennis Bergkamp'ı da aldığımızda bunu go yaparsak dostlar, onu OOS, onu go yaparsak en azından bir tasarım kart daha almış oluruz. Maşallah olur yani. Bu da eski kartlardan biri. Uzun süredir Dennis Bergkamp kartı gelmiyor. Rummenigge var santrafor'da. Dostlar bir dakika, işte ilk 11 için oğlum bu nasıl 0 TL bu? Yani gerçekten bunu 0 TL'ye kurduysa etkinlikleri cayır cayır da yapsa etkinliklerden aşırı coins gelmiyor. Ya çok şanslı bir hesap ya da yani çünkü kaleci Oliver Kahn. İki stoper Maldini ve Puyol. Sağ bek Arnold. Solda Hernandez var. Ortada Joshua Kimmich okey olabilir. Sağ tarafta Bruno Fernandes. Ortalarında Dennis Bergkamp var. Kaka var. Pedri ücretsiz kartlar alındı. 5 yıldız. Rummenigge'yi çıkarmış mesela. Başka yani bunları 0 TL yapmak. Lav var mesela. Bilmiyorum yani olur mu olmaz mı, yorumları artık siz yazacaksınız. Buraya Neymar, hadi oyunun ücretsiz verdiği Neymar. Hadi gelin buraya, şuraya da Mbappe'yi alalım. Mbappe'yi de şöyle kanat yapalım bari. En azından o da 100 olsun. İleri hattı komple 100 yaptık. Evet. Yani bir kolektif güce bakacağım ya. Kaç olacak? Bastım genel dedim. Oha, bunu da unutmuşuz bak. Bu da 100 oldu. Sadio Mane 100. Muhammed Salah 100. Ya bu kartlara zaten şaşırmam. Bu kartlarda bir problem yok. Bastım, Cristiano Ronaldo gelmiş. Cristiano Ronaldo. Delight.
Bellingham, Lionel Messi, Marquinhos, Felix ve son olarak da Pedri'yi alıyorum. Dostlar 3100 kolektif güç. 2, 4 bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sadece bir oyuncu dışında bütün hepsi 100 rating ve üzeri diyebiliyoruz. Yemin etsek başımız ağrımıyor. Ve 3100 kolektif güç, aynı zamanda yedeklerde 3 tane yüzlük var. Ve geri kalanı 99 oluyor. Dostlar valla ben hayatımda böyle 0 TL kadro görmedim. Siz gördünüz mü? Yorumlara yazın. Ve ya bu arada hani şöyle bir durum var. Hani ne olursa olsun aksini ispat edemediğimiz sürece inanmak durumundayız. Ama şöyle bir durum var. Hani ben 0 TL böyle bir kadro kurdum, kurulabilir vesaire diye düşünenler de bir yorumlara yazsın. Bir bakalım bu konuyla ilgili bir tartışalım. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Emirhan kardeşimizin de vurduğu gol olsun diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.